Hiç duymadın mı? Gördüğün şeyin resmini yapmaktır. Sonraki derse çiz getir.
Buraya niye çekmedin?
Çizgisi mi?
O sıçmaz.
Onu herkes çalıştırabilir. Matematik.
Babam mıdır diyor. Şuraya bakın. Çaylak kendini roket mühendisi sanıyor.
Olmayı çok isterdim.
O zaman kanıtla.
Tamamdır. Geri sayın çocuklar. Beş, dört, üç, iki, bir.
Bakın, yeniden markalamaya çok istekli olduğunuzu görebiliyorum ama parti çantalarımıza tuzlu topak demeyelim bence.
Ben burada yoktum.
İyi haber şu, kimse ölmedi.
Çok üzgünüm, tamam mı? Kazara oldu.
Bu okuldan atılma sebebidir Henry. Velini çağırmanı istiyor.
Merhaba, e, Bay Çöp patatesli pizza bırakmıştım.
Ha, evet.
Garip bir ricam olacaktı. E, okula gelip amcasıyım der misiniz?
Artık öyle şeyler yapmıyorum.
yirmi altı papelim var.
Ben Henry'nin amcasıyım.
Sen mi? Çöp poşeti mi?
Bana çöp adam derler.
Çöp adam ha? Aa, beni her zaman poşetleyip yol kenarına bırakabilirsin. Ama kapağı sabitlemen lazım çünkü her yer rakun kaynıyor.
Seni boşayan adam süzme salakmış.
Vay be.
Hiç anlamıyorum. Çalışmalıydım.
Ben Çınar.
Her şeyi doğru yaptım. Ablam işini kaybetmiş olabilir.
Filme gittim.
Oo, vay canına. Çok yaratıcısın.
Minecraft.
Bak eğer çocuk ıslah evine gideceğine göre şu ilanı geri alayım. Buna çiğ çil para saydım. Artık King Coast'ta da basmıyorlar.
Kitabı da alabilirsin. Onunla işim bitti.
Şu saçma döküntü de ne?
Ne bileyim. Bir çeşit yeni dalga zımbırtı. Sana dokuz buçuğa bırakırım.
Ne işe yarıyor acaba?
Hmm. Baksana. Talimatlar. Durum ne olursa olsun asla küre ve kristali iç içe geçirme. <laughs> Ee, bir, bir dakika. Bu küreyi takip etme. Batmak üzere olan bir işletme sahibi olsan da takip etme. Çünkü bizim buralarda tonla hazine var.
Hey dost, dostum. Bu galiba bir yere gitmek istiyor.
Ne?
Çok üzgünüm. Her yere baktım. Arayacak kimsem yok.
Yok, hiç sorun değil. Neler oluyor?
Henry kayboldu. Okulu aradım. Onu milyon kere çaldırdım. Açmıyor. Saatler önce dönmüş olmalıydı.
Cips Shaggy'yi havaya uçurduğu için cezalıdır sanıyordum.
Bunu o mu yaptı?
Telefonunu ver.
Aa, inanmıyorum. Buna inanamıyorum. Dün geldik, şimdiden kötü adam oldu.
Buldum onu. Gayet iyi. Terk edilmiş bir maden kuyusunda oynuyor.
Ne?
Gel hadi, seni götüreyim. Güzelliğin bozulmasını istiyorsan şu havucu Bay Scribbles'a verirsin. Atla.
Olur.
Önden git, arkanı ben kollarım.
Evet, seni korurum.
Tehlike. Neyse ne.
Şimdi Minecraft bilgisi oluyor mu?
Hı hı, kapat kanalı. Hadi izle.
Ben bunları izliyorum.
Tamam, ne yapma diyor.
Böyle daha iyi görüyor.
Hayır değil. Kapat şunları da gidelim o zaman.